Çilekli, muzlu, çikolatalı, sade sihirli sütler. Yanlış duymadınız. Bu sütler sihirli. Bu sihirli sütlerimin hepsini Wissper'a götüreceğim.
Aa, bu sütler de kimin? Acaba kim getirdi buraya? Peggy mi, Gertie mi yoksa Dan mi?
Hayır, hayır Wissper. Bilemedin. Hiçbiri değil. Ben getirdim. Ama bu sütlerin bir özelliği var. Bu sütler sihirli Wissper.
Ne? Sihirli mi? Hemen içip etkisini görmem lazım.
Sana hemen muzlu bir süt hazırlıyorum. İşte bu sihirli sütü içtikten sonra çok güzel olacak Wissper. Gel bakalım.
Hmm, tadı çok güzelmiş. Muz tadı, sanki gerçekten muz tadı var içinde. Aa, sanki bana bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor çocuklar. Ne oldu bana? Ne oldu bana arkadaşlar? Anlayamadım bir türlü.
Aha, aha, aha. Anlayamayacak ne var ki Wissper? Saçlarına bir bakmayı denesene.
Aa, hemen telefonumu çıkartıp bakayım. Aa, ne olmuş bana?
Saçların yemyeşil oldu, baksana.
Yemyeşil olmuş, elma gibi.
Çilekli sütü içmeye ne dersin Wissper?
Oley oley, bir sihirli süt daha. Tabii ki de varım. Çilekli sütü de içmek istiyorum.
Şimdi de senin için çilekli süt. Hazırlama zamanı. Çocuklar, bu sütler sihirli. Al bakalım dostum Wissper. Senin için.
Hmm, tadı mükemmel. Gerçek çilek tadını ağzımda hissediyorum.
Harika gerçekten, değil mi Wissper?
Evet, harika, muhteşem bu sihirli sütler. Arkadaşlar, bende yine bir değişiklik oluyor sanki. Ne oluyor acaba yine? Aa, ne oldu bana? Ne oldu bana? Yine saçlarım acaba hangi renk oldu?
Bu sefer mosmor oldu Wissper.
Ne yani Niloya? Patlıcan gibi mosmor mu oldum yoksa? İnanamıyorum.
Başka hangi renk olmak isterdin Wissper?
Tabii ki de sarı.
Demek sarı saçları çok seviyorsun.
Evet, sarı saçları çok seviyorum Niloya.
O zaman kakaolu sütünü iç de sapsarı saçların olsun birden. Şimdi senin için bir sihirli süt daha hazırlıyorum, o da kakaolu. Wissper kakaolu süt içer, çilekli süt içer, Wissper süt içer, siz de için çocuklar.
Hmm, Hmm, bu sütün tadı gerçekten çok güzel. Aynı çikolatalı gibi çocuklar. Aa, sanki kendimde bir değişim hissediyorum çocuklar. Yoksa saçlarım hangi renk olacak, sarı mı? Hemen karıncalanmaya başladı saçlarım.
Evet Wissper, saçların sapsarı olacak. Aynı röfle yaptırmış gibi. Yoksa ombre mi desem? Bakalım göreceğiz şimdi. Sihirli içecekleri içtiğinde saçlarımız rengarenk oluyor.
Aa, evet, sarışın oldum herhalde. Saçlarımda bir değişiklik hissediyorum. Bu doğru mu Niloya? Sarışın mı oldum ben?
Dostum tabii ki doğru. Kakaolu sütü içtin, sapsarışın bir Wissper oldun. Aynı kafana röfle yapılmış gibi. Sana demiştim, bu sütler sihirli sütler.
Ben bu sütleri çok beğendim Niloya. Acaba sade sütü içince ne olacak?
Hmm, sade sütü içince de sürpriz olsun. Ne dersin Wissper?
Olur, sürprizlere bayılırım Niloya. Hemen içerim.
Sana on numara beş yıldız sade bir süt ayarlayayım şimdi. Şimdi de senin için sapsade, doğal, organik, mükemmel bir süt koyacağım. Hı? Al bakalım Wissper.
Hmm, bu sütün tadı sanki kaymak gibi çok güzel. Doğal süt. Hmm, sanki bir değişim hissediyorum kendimde. Hmm. Aa, ne oluyor bana? Yine bir şeyler oluyor. Yine saçımda bir renklenme. Saçlarım karıncalanıyor. Acaba ne olacak? Sonucu çok merak ediyorum. Hangi renk olacak saçlarım acaba? Acaba hangi renk oldu saçım Niloya? Hangi renk oldu? Çabuk söyle, çok merak ediyorum.
Tabii ki bir kız rengi oldu Wissper.
Ne yani, pembe mi?
Evet, pembe saçlı Wissper oldun.
Oley, pembe saçlı Wissper, pembe saçlı Wissper oldum. Sizce nasıl saçlarım arkadaşlar?
Bir harika Wissper. Bayıldım yeni stiline. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim Niloya. Bu senin sihirli sütlerin sayesinde oldu.
O zaman bir süt şarkısı söyleyelim mi?
Tabii ki de.
Wissper süt içer, Niloya süt içer, herkes süt içer, siz de için çocuklar. Çilekli süt içerim, muzlu süt içerim her gün.
Süt içerim, siz de için çocuklar.
Niloya, şimdi ben sana bir şarkı söyleyeceğim.
Şarkımı sen ne biliyorsun peki?
Ben iki ekmek aldım şarkısını biliyorum. Söyleyeyim mi hemen?
İki ekmek aldım mı? Hiç duymamıştım Wissper.
Şimdi duymuş olursun. Başlayayım mı arkadaşım?
Başla, seni dinliyorum arkadaşım.
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük, iki ekmek aldım.
<laughs> Ben bu şarkıyı biliyorum. Bu şarkı Pepe'nin şarkısı Wissper.
Evet, ben Pepe'nin bir sürü şarkısını biliyorum. İstersen bir tane daha söyleyebilirim.
Tamam, çok hoşuma gitti. Seni dinliyorum Whisper'cığım.
Niloya, bu seferki söyleyeceğim şarkı bebekler için.
Bebekler için harika şarkı demek. Hadi hadi beni heyecanlandırma Wissper, söyle.
Başlıyorum. Çişimiz tuvalete, kakamız tuvalete. Artık kimse yapmayacak altındaki beze. Bezleri attık, kilotta giydik. Artık kimse yapmayacak altındaki beze.
Çok da komikmiş Wissper. Bayıldım bu şarkıya. Bunların hepsi çocuk şarkısı galiba.
Evet, bunu bebekler için yazmışlar. Çünkü bezlerinden kurtulmaları için.
Ah, biz bezden kurtulalı çok oluyor Wissper. Biz artık kocaman kızlar olduk. Okula gidiyoruz.
Evet, ama küçükken ben bunları dinliyordum Niloya.
Aa, ben de bir tane küçükken dinlediğim bir şarkıyı söyleyeyim mi Wissper?
Aa, çok sevinirim. Söyle, söyle, söyle.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, sakın yemi yeme. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. <laughs> Ben balıkları çok seviyorum Wissper. Hepsini de bayılıyorum. Onları oltamla tutuyorum. Sonra da denize geri bırakıyorum.
Aa, çok güzelmiş bu şarkı. Çok beğendim Niloya.
Kırmızı balık kaç kaç kaç. Ben de çok seviyorum bunu. Bir tane daha vardı, bir tekerleme. Kutu kutu pense, elmamı yese, arkadaşım Wissper arkasını dönse.
<laughs> Böyle böyle oyunlar oynayarak büyüdük biz. Tüm çocuklar oyun oynasın, çok eğlensin Wissper.
Evet, çok güzel bunlar.
Bu arada sütler nasıldı? Güzel miydi tadı?
Hmm, çok beğendim. Özellikle çileklisini ve çikolatalısını.
Ben de muzlu süte bayılırım Wissper. Her akşam yatmadan önce muzlu süt içerim ben.
Oo, çok güzel. Ben de sade süt de içerim. Çok severim sade sütü.
Hmm, içine bir de bal at. Öyle lezzetli oluyor ki anlatamam sana.
Bunu akşam deneyeceğim Niloya.
Bir de limon sık, boğazlarına da iyi gelir.
Aa, limon mu? Hmm, çok ekşi olur o zaman.
<laughs> Ekşi tatlı bir süt oluyor işte. Değişik bir şey. Arkadaşlar başka bir videomuzda görüşürüz. Mucuk mucuk.